불 꺼진 romantic all my life.
Birazcık video çeksin bence.
내 주위는 온통 lovely day.
Şu videonun süresi ne kadar olacak bilmiyorum.
내 눈 속에 비친 aerosol.
30 dakika falan olur.
I'm feeling.
Hepinize selam. Ben Rebecca. Bugün evimi düzenleyeceğim. Zaten birazcık dağınık, toplayacağım falan filan, böyle düzenleyeceğim. İlk önce şu CD'yi çıkarmakla başlayayım. Böyle muhtemelen böyle basit basit şeyler yapacağım ama sonunda yükseleceğim. Bayağı büyük büyük şeyler yapmaya başlayacağım yani. Şunları şuraya koyayım da sonra yıkarım. Evet. Şimdi bir tane hikaye anlatayım diyeceğim ama aklıma hikaye gelmiyor. Şu telefonları da şuraya koyayım. Zaten bunlar hep burada. Ya sığmıyor bu. <laughs> Neyse. Bunu da kaldırayım. Şimdi burayı düzenlemeye bence başlayayım. Böyle halı koyayım. Burası çok, yani burası halısız, çok değil. Çok halısız değil. Baya baya halısız. Bu cidden burada çok tatlıdır. Hatta böyle olsun. Biraz saçma. Neyse. Yok, çok saçma olur. Gerçekten saçma olur. Şimdi buraya ne koysam böyle koyayım. Merak ediyorum. Yani neler koyayım, yani şeyi merak ediyorum. Yani bu en son aldığım şu hayvan şeyi aslında bu çok önceden geldi ama ben pek beğenmediğim için yeni aldım şu hayvanlı şeyi. Bunları tam olarak böyle bakmadım neler var neler yok falan diye. O yüzden merak ediyorum da yani neler var. Oturma odasına geçelim bakalım neler var. Bakalım.
Ay. Neler yapsam? Mesela benim aklımda şöyle bir şey var. Ay. Ne bu neden böyle koyulmuyor? Bunu koymak biraz. Şöyle bakayım neler neler koyabilirim. Şöyle. Yani böyle güzel bir şey koymak istiyorum. Böyle dandirik duracak bir şey değil. Mesela ödül. Bu ödülü öylesine bir şey ödül <laughs> olsun. Böyle koyayım. Böyle. Mesela bu da burada dursun. Anladınız siz neden olduğunu, popoları <laughs> acımasın diye. Ama koyulmuyor. Bu koyulsaydı çok harika olacak. Bakalım bakalım. Tablo eklemek istiyorum. Evimde gerçekten tablo eksikliğim var. Tablo kıtlığı. Kaç tane tablo olduğunu sayacağım. 2. 2. Üst katta yoktu diye hatırlıyorum. Ya bu nereye gitti? Neyse. Ha. Şunu çeksem mi acaba? <laughs> Yok. Böyle güzel. Şöyle. Hava makinesi koyacağım tam bunun ortasına. Buradaydı. Nerede hava makinesi? Ve hava versin. Şimdi üst kata çıkıyoruz. Üst kata çıkarken size bir şey söyleyeceğim. Benim YouTube'da çok az videom var. Daha fazlası yani gelecek. Çok daha fazlası gelecek.
Yani şu anlık çok az var gerçekten. Ama çoğalacak. Bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü daha atacağım. Ve tablo sayısına bakalım. 2'ydi en son alttakiler. 2, 3. 3 tane var. <laughs> 3 tane ne ya? Ben tablo seven biriyim de o yüzden bana göre 3 ne ya yani. Allah gitti. Şöyle birazcık böyle olsa. Buraya bunu koyayım böyle. Çok güzel. Ya şuraya da böyle buraya da bir şeyler yapmak istiyorum. Ama yani çok dolu gözükür diye düşünüyorum. Bilmiyorum, çok dolu gözükebilir. <laughs> Ama pek de yapacak bir şey yok. Buraya bir şeyler yapmak istiyorum. Mesela bunu bir kere buradan silmek istiyorum. Buraya başka bir şeyler yapayım ama ne yapayım mesela? Dur. Oha, çok güzel oldu. Mesela karakter koyalım buraya şimdi, dur. Şurada karakterlerden koyalım. Ama dur. Şöyle. İlk buraya otursunlar, sonra sığmadıklarında öbür koltuğa oturacaklar ve nasıl gözükecekler? Dur. Böyle biraz dolu gözüküyor. O zaman buna öbür şeyi koyalım. Karakter gelince yer dolmuş gibi davranıyor ama çok küçük oluyorum. Sen gel bir kere. Sen niye kaçıyorsun ki? Neyse. Kafalarına bak. <laughs> Üstteki şu an mesela bir şeyle göstereyim. Böyle direkt bir şey alayım. Şuradaki şu kafalar yani. Aa, acaba bunlar karakterler üstündeyken silsem ne olur?
Oha, oha. Çok harika oldu lan. Tam da havuza düştü. Tamam. <laughs> Hala şey var. Şunları da koyayım. Bu arada saati söyleyeyim şu an. Gece şu an biri bilmem kaç geçiyor. 1'e 37 falan geçiyordur herhalde. Bakalım. Mesela şuraya gideyim. Ne koyabilirim? Ne koyabilirim? Ya bu olabilir ama <laughs> sığmıyor. Birincisi, ikincisi. Yani istemem. Ağaç koyayım. <laughs> Şuraya böyle ağaç falan. Ya buraya ne yapabilirim ya? Buldum bunlar ve burada bir dursun. Ay. Biraz saçma oldu ama güzel oldu bence. Böyle yani ev böyle. Muhtemelen bu odayı da daha düzelteceğim çünkü cidden çok saçma gözüküyor. Mesela burayı birazcık toplayayım. Yok, o şeye hiç girişmeyeyim. Çıkışım olmaz çünkü. Yani bu video bu kadarlık olsun artık. Ne yapalım? Evet. Kanalımıza ve videomuza abone olmayı unutmayın. Şurada hatta şöyle yapayım. Bilerek şunu da göstermek <laughs> istiyorum. Burada çıkacak. Şurada aşağıda çıkacak. Like butonuna gözüken like butonuna ve şu kenarda çıkacak. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.